Evet, şimdi de Tal'le beraber sıklıkla bizim evde e, oynadığımız bir oyunu tanıtmak istiyoruz. Bu oyunumuzun adı Karalamalardan Duygular. Şimdi önce bir takım karalamalar yapmasını rica edeceğim Tal'den. İstediği renkleri kullanabilir. Daha sonra bu yaptığı karalamalara belirli yüz ifadeleri çizip onları farklı duygulara çeviriyoruz ve daha sonra da bu duygular hakkında konuşuyoruz. Evet, Tal hemen işe koyulduğunu görüyorum. Hı? Küçük yaş çocukları için bu oyunu parmak boyalarıyla da uygulayabilirsiniz. Parmaklarını istedikleri gibi boyayıp öyle de karalamalar yapabilir. Böylece biraz e, duyu oyunlarını, duyuları da işin içine katmış olursunuz. Farklı yaş gruplarında hava durumlarını, hayvanları da yine duyguları anlatmak için kullanabiliriz. Şimdi bu üçüyle yapalım mı da? Ondan sonra devam ederiz. Şimdi sana kalem vereyim.
Ama bozuluyordu.
Bunlar iyi olmuyordu. Tamam. O zaman onunla mı çizmek istiyorsun? Tamam. Kurşun kalem de verebilirim yoksa. Nasıl rahat ediyorsan. Evet. Tal beni uyardı. Haklı. Ee, pastel boyaların üzerine gazlı kalemlerle yazdığımızda gazlı kalemlerimizin ucu kötü oluyor sonra. Evet. Hmm. Tahmin etmelerini isteyelim mi bu duyguyu?
Evet.
Evet. Sizce Tal buraya hangi duyguyu çizmiş olabilir? Söylemek ister misin Tal?
Evet. Ben buraya üzgün bir karalama çizdim.
Evet, çok üzülmüş. Acaba neden bu kadar üzülmüş olabilir? Bir fikrin var mı?
No.
Hmm, ben biraz düşüneyim. Seni ne bu kadar çok üzer? Bir düşün bakalım. Hmm. Beni mesela dondurmamın yere düşmesi gerçekten böyle üzerdi ve ağlardım. Ağlamaya başlardım. Senin aklına geliyor mu? Gelmiyor. Şimdi de ikinci duygumuza geçelim bakalım. Bakalım bu renk hangi duyguya dönüşecek? Sen bunları biraz da karaktere çeviriyorsun galiba Tal, değil mi?
Evet.
Bacaklar ve eller ekleyerek.
Hmm. Ben tahmin edebilir miyim?
Alır.
Ya da yine önce soralım. Sizce bu hangi duygu? Tal, sen mi söyleyeceğim, ben mi söyleyeyim? Ben söyleyeyim.
Sensin.
Bence bu duygu kızgınlık. Doğru mu? Peki. Ne olduğunda bu kadar kızgın hissedersin?
Ama oyuncağım kırıldığında.
Oyuncağın kırıldığında böyle kızgın hissedersin. Ben de birisi bana doğru söylemediğinde böyle kızgın hissederim. Peki. Şimdi son duygumuzu da yapalım istersen. Yine küçük çocuklar için hareket çok önemli. Biz bazen bu oyunu tamamladıktan sonra buradaki duygularla beraber bir duygu yürüyüşü yapıyoruz. Bir kişi hangi duyguyu temsil ediyorsa o duyguya göre yürüyor. Biz de onu takip ediyoruz. Özellikle bahçede keyifle oynanan hareketli bir oyun. O da bizi nasıl hissettiriyor da?
Mutlu.
Mutlu hissettiriyor. Bakın Tal yine buraya bir mutlu yüz çizdi bu sefer de. Duyguları konuşmak için tatlı bir oyunum.
Merhaba, Sosyal Duygusal Öğrenme Akademisi olarak hazırladığımız bir dizi videonun ilkiyle karşınızdayız. Bu videodan önce sevgili Suzi ile Tal'in Duygularla Karalama adlı videosunu izlemiş olmalısınız. Sosyal Duygusal Öğrenme Teorisinin beş temel öğesi olduğunu biliyoruz ve bu beş temel öğenin ilki, en önemlisi, başlangıç noktası da kişisel farkındalık. Kişisel farkındalık yıllar içerisinde kazanılan bir süreç, bir beceri olsa da duyguları tanımak ve isimlendirmek okul öncesi dönemden itibaren çocuklara kazandırabildiğimiz bir beceri. Duyguları tanıyabilen, isimlendirebilen bireylerin duyguları yönetmekte, akılcıl kararlar vermekte, sorumluluk almakta, problem çözümü süreçlerinde çok daha kolaylıkla hareket edebildiğini araştırmalar sonucunda biliyoruz. Çocuklar duyguları tanımak konusunda belki bizim desteğimize biraz daha fazla ihtiyaç duyabilirler. Aslında duyguları oldukça güçlü yaşayan bireylerdir ama onlara kendilerini nasıl hissettiklerini sorduğumuz zaman sıklıkla karşılaştığımız cevap iyi hissediyorum ya da kötü hissettim şeklinde olur. Burada iyi ve kötü aslında onları rahatsız eden duygulara ya da rahatlatan duygulara tekabül etmektedir.
İyi ve kötüden onları çıkartıp duyguları isimlendirmenin, duygular arasındaki farkındalığı kazandırmanın en önemli adımlarından biri, önce onların duygu kelimeleriyle tanışmalarını sağlamak. İyi ve kötüyü kullanmalarının birinci sebebi duygu kelimelerini çok fazla bilmiyor olmaları, aşina olmamaları olabilir. İkinci sebebi de duygu kelimelerinin kullanıldığını çok fazla deneyimlememişlerdir. Yani aile ya da okul etrafında bulundukları sosyal çevrede insanlar duygularını bu kelimelerle ifade etmek yerine daha çok farklı yollarla ifade etmeyi, göstermeyi tercih ediyor olabilirler. Halbuki duyguları ne kadar rahat isimlendirebilirsek, ifade edebilirsek onları yönetmek için de gerekli becerileri, gerekli adımları atmamız o kadar kolaylaşır. Duyguları isimlendirirken onları tanıyabilmemiz için aslında aynı Suzi ile Tal'in videoda yaptıkları gibi duyguları tanımlayabileceğimiz farklı etkinliklerden yararlanabiliriz. Duygularla karalama yapma çalışmasına çocuğun duygu kelimelerini kendi deneyimleriyle eşleştirmesine yardım etmek, anne baba olarak, ebeveynler olarak ya da öğretmenler olarak bizlerin ona duyguları ifade etmesi için alan açtığımızı göstermek en önemli kazanımlardan biri. Duygularla ilgili yapacağımız etkinlikler, oynayacağımız oyunlar çocukların duygu kelimelerine olan aşinalığını arttıracağı gibi yaşadıkları olaylarla, düşüncelerle duygularını eşleştirmelerine de yardımcı olacaktır. Bu şekilde yaşadıkları gün içindeki bir olayın onda hangi duyguyu yarattığını eşleştirebilecek. Oyun sırasında anne babası ya da onunla birlikte olan kişiye o anki duygusunu ya da o anda nasıl hissettiğini aktarma fırsatı bulabilecektir. Ee, bu etkinlikleri, bu oyunları farklı zamanlarda, farklı şekillerde ne kadar sıklıkla oynayabilirsiniz, duygular günlük hayatın içerisine o kadar dahil olacaktır. Yani aslında duygular günlük hayatın içerisine dahiller ama bunların ifade edilebilme, söze dökülebilme ve yaşadıklarımızla o an yaşadığımız duyguyla kelimeleri eşleştirebilme becerisini kazanmış olacaklar.